Sağlık çalışanlarının maddi manevi canını yakan bir diğer mesele de tıbbi malpraktis meselesidir. Tıbbi müdahale sonucunda hastaların zarar görmesine tıbbi malpraktis denir ve mevcut uygulamaya göre tıbbi müdahaleyi yapan kişiye yüklü tazminatlar çıkmasına sebep olur. Sağlık hizmetleri kamu adına sunulan bir hizmettir. Hastanın hekim seçme hakkı vardır. Ancak hekimin, hemşirenin, sağlık çalışanlarının hasta seçme hakkı yoktur. Hasta riskli olduğu için ben bu hastaya tedavi uygulamıyorum diyebiliyor muyuz? Hayır diyemiyoruz. Bakın değerli arkadaşlar, sağlık çalışanları memur da, hakim, savcı memur değil mi? Hakim, savcı da memur. Bir hakim karar verirken o anda karar vermek zorunda değil. Üzerinde zaman baskısı yok. Avukat var, bilirkişi var. İlk derece mahkemesinin verdiği karara itiraz için bölge idare mahkemesi yani istinaf var. Temyiz için Yargıtay var. Tüm bu imkanlara rağmen hakim hatalı karar verdiğinde, vatandaş hatalı karar için tazminat davası açtığında tazminat hakime rücu edilmiyorsa, sağlık çalışanına da hatalı karar ve uygulaması için tazminat rücu etmek adaletli değildir. Sağlık çalışanları iş ve işlemleri için devlet güvencesi altında olmalıdır ve bu hak taviz verilecek bir hak değildir. Mevcut durumda bazı sağlık çalışanları kendilerini korumak adına özel sigorta şirketleriyle anlaşıyorlar, ancak bu şirketlerin gerçek bir koruma sağlaması mümkün değildir. Bu yol asla açılmamalı, sağlık çalışanları bir de sigorta şirketlerinin gelir kapısı olmamalıdır. Değerli arkadaşlar, hepinize teşekkür ediyorum. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum.